Herkese iyi akşamlar. Hazırsak karşılaşmanın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Uh, <clears throat> Boa noite a todos. Jogo difícil,
Herkese iyi akşamlar. Zor bir maç oldu. Maçtan önce de öngördüğüm gibi oldu. Özellikle ilk yarıda rakibimizin yapmış olduğu faullerle oyunun temposu bozuldu ve maç bizim için daha da zor hale geldi Fenerbahçe'nin ofansif oyunu anlamında. Bu rakibimizin taktiksel bir düşüncesiydi. Yaklaşık maç boyunca yirmi küsur faul yaptılar. Ama iyi pozisyon alan ve defansif olarak iyi organize olan bir takım. İkinci yarıda Batshuayi'nin de atılmasıyla bir kişi eksik oynamak kolay olmadı bizim açımızdan. Ama takımım yine de galibiyeti, galibiyeti hak eden ve yakın olan taraftı. Öne geçtiğimiz zaman bile iki sıfırı bulma ihtimalimiz maçın bir bire gelme ihtimalinden daha yüksekti. Oyuncularım taktiksel anlamda çok iyilerdi. Bir kişi eksik olmamıza rağmen bazen bir kişi eksik olmanın zorluğu fark edilemeyebiliyor. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Bir galibiyet daha aldık. Her maça galibiyet amacıyla çıkıyoruz. Şimdi dinleneceğiz ve bir sonraki maçımıza odaklanacağız. Şu anda ligde Avrupa'da yarışan diğer rakiplerimizle birlikte en çok maç yapan takımlar arasındayız. Ezeli rakiplerimizden on iki maç daha fazla yaptık. Dolayısıyla son maçı oynadıktan, bir sonraki maçı oynadıktan sonra lige verilecek ara bizim için iyi olacak.
İrfan Bey.
Ee, özellikle ilk yarıda oyun çok fazla durdu. Ee, hem rakibin faulleri, e, faulleri nedeniyle hem de rakip oyuncuların biraz oyunu yavaşlatması nedeniyle. Topun oyunda kalma süresi hakkında e, hoca bir şey söylemek ister mi? E, bu konu hakkında neler düşünüyor?
intenso e não com tantas faltas.
İlk yarı kırk beş artı beş dakika oynandı. Ancak topun oyunda olduğu süre yirmi bir dakikaydı. Maç gerek faullerle gerek kalecinin kale atışlarıyla çok fazla durdu ve Fenerbahçe'nin bu şekilde ofansif dinamiğini, ofansif temposu kırılmış oldu. Maç gerildi, taraftarlar da gerildi. Rakibimizin hocası tecrübeli bir teknik direktör. Bence Fenerbahçe'nin temposunu nasıl kıracağını, özellikle Fenerbahçe evinde oynadığında nasıl kıracağını iyi biliyordu. Son altı maçta onlara karşı kazanamamıştık. Onların bugün belirlemiş olduğu strateji buydu. İkinci yarıda işler bizim için daha kötü, daha zorlaşacak diye düşünülürken aslında bir kişi oynama, bir kişi eksik oynamamıza rağmen bizim için kolaylaştı. Bu tarz faulleri, çok fazla faulün olmasını durduracak bir gücümüz yok bizim. Hakemler teknik ve disiplin anlamında bunu yönetmeyi bilmeli. Her oyuncu yere düştüğünde faul çalmamalı. Bunu gerek Fenerbahçe gerek Sivasspor oyuncuları için söylüyorum. Bence teknik anlamda birazcık daha oyunun akmasını sağlayabilirler. Benim düşüncem bu şekilde.
Devrim Bey.
İyi akşamlar. Devrim Zengi, Beyaz T V. Ee, Fenerbahçe geriden gelen rakiplere beş ile sekiz arasında puan farkı yaptı. kırk beş günlük ara Fenerbahçe'ye nasıl yarayacak? Ee, dönüşü nasıl olacak onu soracağım. Bir de hoca Türkiye'de gittiği her yerde büyük ilgi görüyor. Son olarak derbi maça gitti. Çok iyi ağırlandı orada. Onunla ilgili düşünceleri, rakipleri canlı izledi. Ee, bununla ilgili de bize bir şeyler söyleyebilir mi?
Então agora vocês são líder.
Futebol, isso para mim é que é o mais importante.
Dünya Kupası sebebiyle lige verilecek ara bize iyi gelecek, bize yardım edecek. Bu sürede hem sakat oyuncularımız iyileşme fırsatı bulacak. Aynı zamanda üç günde bir maç yaptığımız için sakatlık limitinde olan, çok fazla zorlanan oyuncuların da dinlenmesi açısından iyi olacak. Ama bu her oyuncu için geçerli değil çünkü milli takımlarına giden oyuncular da olacak. Her halükarda genel olarak değerlendirirsek bu ara bizim takımımıza iyi gelecek. Çok normal, alışkın olduğumuz bir durum değil bu ligin e, bu döneminde ara vermek. Bizim için aslında bütün takımlar için yeniden bir hazırlık dönemi gibi olacak. Önce sezon öncesinde bir hazırlık dönemi geçirdik. Şimdi bir hazırlık dönemi gibi daha olacak bizler için. Buna adapte olmamız gerekiyor. Bizim işimizin bir parçası bu, daha fazlası değil. Galatasaray Beşiktaş maçında iki ezeli rakibimizi izledim. İki iyi takımın mücadelesiydi ve güzel bir maç oldu. Bizim stadyumumuzda olduğu gibi orada da güzel bir atmosfer vardı. Futbolcular birbirlerine ve futbola saygı duyuyorlardı ki bu benim için en önemlisi.
Son soru Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler, Parabens Bella Victoria. Ee, Klopp e, Liverpool'a geldiğinde e, şüpheci bir taraftar grubu vardı. Başarıya inanmıyorlardı. Onlara in, onları inananlara çevirmek en büyük hedefimdi ve bunu başardım dedi. E, Fenerbahçe de aynı durumdaydı. E, kaybedilen finaller. Bu tür maçları Fenerbahçe mesela kazanamıyordu ama Sayın Jesus liderlik yapıyor e, Fenerbahçe camiasına ve şu anda ona inanan, onun söyledikleriyle değişen bir Fenerbahçe taraftarı ve camiası var. Bu liderliği hakkında ve dönüşüm hakkında neler düşünüyor?
Então, quando o Jürgen Klopp chegou,
Dá para fazer, esse é o grande desafio.
her teknik direktörün kendine ait metodolojisi vardır bir takımı yönetirken. Her teknik direktör farklıdır. Ben de her zaman çalıştığım her takımda aynı şekilde çalışmaya çalışıyorum. Kendimce en iyi olduğunu düşündüğüm mantık çerçevesinde çalışmaya çalışmaya dikkat ediyorum. Eğer oyuncularınız sizin fikirlerinize inanırsa işler sizin için daha da kolay olur. Çok güzel bir grubumuz var. Kendi kapasitelerine inanan bir oyuncu grubumuz var. Bu da arka arkaya galibiyetleri getiriyor bizim için. Ben ama şunu tekrarlamak istiyorum ki henüz hiçbir şey kazanmadık. Avrupa Ligi'nde son on on altıdayız. Bence bu çok önemli. Çünkü Fenerbahçe şu anda Avrupa Ligi'nde en iyi on altı takım arasında. Bu da Fenerbahçe'nin uluslararası prestijini tekrardan kazanması için önemli. Ligde de lideriz ki lig bizim bu sene en büyük hedefimiz. Ligdeki pozisyonumuzu korumak istiyoruz.
Bunu becerebileceğiz mi bilmiyoruz ama bizim için büyük bir meydan okuma. Bunun için de her şeyi yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür. Muito obrigado.